Kıymetli Eddingen DİTİB Cemiyeti Din Görevlisi Nurettin Midilli dostumuz, kıymetli dernek başkanımız, kıymetli cemiyetin yöneticileri, kıymetli Eddingen Cemiyeti'nin ve çevresinin cemaati, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Muhterem hocamızın bugün olacak veda programına iştirak edemememin üzüntüsünü yaşayarak kıymetli hocamıza bir şiir kaleme aldım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Eserinden bellidir. Demese de ismini, eserinden bellidir. Tarif etsem resmini, dersiniz Midillidir. Hem sevilir sayılır, çalışmaya bayılır, her tarafta duyulur, manevidir, millidir. Dinlenir hoş kelamı, alınır hem selamı, tanıdınız balamı, sevilir hoş dillidir. Tebessüm eder yüzü, samimi halis özü, cemiyetin iki gözü Nurettin Midilli'dir. Yıllar değişse değişmez, saçına aklar düşmez, geç görenler geç görenler şaşmaz, her yaş delikanlıdır. Dostluğu candan sıcak, açar dostlarına kucak, sanmam bu son bulacak, hayatından bellidir. Okudu hem okuttu, ismini dünyaya tuttu, her nesile umuttu, Nurettin Midilli'dir. Bu kadar eserini, biliriz değerini, kim doldurur yerini, o şekerli ballıdır. Yılmaz yazdı destanı, sevindirdi dostunu, memleket Kastamonu, Nurettin Midilli'dir. Ben Kel DİTİB Cemiyeti Din Görevlisi MEHMET YILMAZ. İnşallah döndüğümüzde Çorum Kargı ilçesinin vaizi olarak görev yapacağız. Eddingen DİTİB Cemiyeti Din Görevlisi değerli arkadaşım, dostum Nurettin Midilli'ye uzunca bir zamandır hizmet verdiği Avrupa'da din görevlisi olarak hizmetini başarıyla tamamlamasından dolayı kendilerini tebrik ediyor. Bu hizmeti esnasında kendisine destek veren, bu vefa ve veda programına katılan bütün cemiyet ve cemaatine, dostlarına teşekkür ederim. Aynı gün Almanya'da göreve başlamasak da aynı gün görevimiz son bulacak. Bundan dolayı da tertip sayılırız. Kıymetli hocama, ailesine bundan sonraki yaşamlarında da başarılar, sağlık, huzur, mutluluk, afiyetler dilerim. Hem Nurettin hocamızın hem de onun adına bizim kapımızın açık olduğunu sizlere aşağıda verecek olduğum telefon numarasıyla beyan ederim. Hayırlı günler dilerim.